Mucizevi canlar, Amsterdam'da selamlar. Herkese mucizeler aksın bu güzel alandan. Şimdi bu videomda size thetahealing tekniğiyle, mucizevi thetahealing tekniğiyle canlar, e, yüklemeler yapacağım ama hangi yüklemeler yapacağım? E, objelerinize, takılarınıza, evinize, ondan sonra yaşamınızdaki e, parçalara diyelim, eşyalara diyelim, objelere diyelim, yüklemeler yapacağız. Şimdi bunun mantığı nedir? Önce bir bundan bahsedeyim. Bu yüklemeleri yapıyorken ben şimdi videonun başına Theta beyin dalgasına geçtim. Bizim Theta Healing'de belirli ritüellerimiz var. Ve o ritüellerle Theta beyin dalgasına çok çabuk geçebiliyoruz. Theta beyin dalgasına geçtiğimizde biz kaynakla bağlantıya geçiyoruz. Yani en basit hali biz normalde e, odaklanma, konsantrasyon, geçmiş, gelecek, sorun çözme gibi alanlarda betadayızdır. E, beta'nın bir altı alfadır, onun bir altı teta'dır. Teta bizim bilinçaltımızın açıldığı, kaynakla bağlantıya geçtiğimiz, yaradanla bağlantıya geçtiğimiz frekanstır canlar. Ve teta'da yaratım çok çabuk olur. Teta'da zaten biz Theta Healing'de hep yaradandan talep ederiz. E, aslında o kaynakla bağlantıya geçtiğimiz frekans teta'dır. Orada birçok bilgi alırsınız, birçok farkındalık edinirsiniz ve birçok dileklerimiz, temennilerimiz, taleplerimiz çok daha çabuk yaşamımıza girer. Çünkü teta'da dingin zihin halindeyizdir. Bilinçaltımız açılır ve bilinçaltımızın o açık olduğu alanda biz hangi yüklemeleri yaparsak yaşamımıza çok çabuk açığa çıkar. Şimdi burada ben, ben Theta beyin dalgasındayım. Siz de bana izin verdiğiniz anda, yani çalışmaya başladığımız anda siz de kendiliğinden Theta beyin dalgasına geçeceksiniz. Hafif esneme olabilir, gözyaşı olabilir, hafif bir uyku hali gelebilir. Bunların nedeni şudur. İki nedeni vardır. Bir, beyin dalgalarınız yavaşladığı için hafif bir uyku gelir. İkincisi dönüşüm ve çözülümden dolayı da bedende o tip tepkiler olabilir canlar. Şimdi etrafımızdaki, alanımızdaki, evimizdeki, üzerimizdeki kıyafetler de dahil olmak üzere objeler, her şey, yani dağın, taşın, toprağın enerjisi vardır. Her şey canlıdır, her şeyin aurası vardır, her şeyin frekansı ve titreşimi vardır canlar. Ve e, bizim dokunduğumuz her şey üzerinde bir iz bırakır. Başkalarının dokunduğu her şey üzerinde bir iz bırakır. Binlerce yıl önce dokunulmuş bile olsa. E, arkeolojik yerlere gidiyorsunuz, müzelere gidiyorsunuz. Gidiyoruz, tarihi yerlere gidiyoruz. Oraların enerjileri dağda, taşta, toprakta yok mu? Aha, işte buyurun şehirlere gidiyoruz Amsterdam'da. Bambaşka bir enerji var. Tabii ki insanların enerjileri var ama sadece insanların enerjileri değil. Bu evler, taşlar, topraklar, dağ, taş hepsi her biri üzerinde bir his barındırıyor, bir enerji barındırıyor. Yani her şeyde bir frekans, titreşim ve enerji var. Şimdi biz objelerinize, evinize, alanınıza, üzerinizdeki şeylere Olumlu yönde diyelim yüklemeler yaptığımızda teta beyin dalgasıyla e, bu yüklemeler o objelere geçer ve objelerin frekansları değişir. Objelerin yaydığı frekans sizin yaşamınızı kolaylaştıracak ve olumlu yönde etkileyecek şekilde olur. Öyle düşünün. Yani bu tip şeyleri oyun eğlence gibi düşünün. Aşırı anlam yüklemeyin ama sizin alanınızı ve yaşamınızı kolaylaştırmak için ben de yapıyorum sürekli takılarıma, e, evime, alanıma bu tip yüklemeler yaptığımda e, sizin alanınız daha ferah olur. Göreceksiniz sizin alanınız daha rahat olur. Kendinizi daha iyi hissedersiniz. Yani pasif bir şekilde bu yüklemeleri bir kere yapıyoruz. Belirli aralıklarla da yapabilirsiniz. Pasif bir şekilde bu sizin alanınızda sürekli çalışır. Öyle düşünün. Buna size bir zararı var mı? Yok. Ama ekstra katkısı var mı? Kesinlikle var. E düşünün, üstünüzdeki objelerden tutun da evinizde, alanınızdaki objelerin sürekli sizi destekleyen, sizi besleyen yönde frekans yaydığını düşünün. E bunun da hediyeleri, katkıları nelerdir canlar? İşte yapacağımız çalışma bu. O zaman e, yanınıza falan almanıza gerek yok. Takılarınızı, objelerinizi sadece düşünmeniz yetiyor. Ama dileyenler yanına da alabilir, hiç fark etmez. Veya üzerinizde de olabilir ama tekrar söylüyorum, olmak zorunda değil. E, hem üzerinizdeki objeler, takılar için, e, kıyafetleriniz için, e, hem eviniz ve alanınız için, yaşamınızdaki e, araçlar için diyelim. E, bu muhteşem yüklemeleri yapalım. Bu yüklemeleri yapıyorken her cümlede bana evet dedi, diyeceksiniz. Siz evet dediğinizde bilinçaltınız evet olduğunu anlıyor, yükleneceğini anlıyor ve bunlar objelere yükleniyor ve alanımıza yüklenmiş oluyor canlar. Sistem böyle çalışıyor. E, bakalım neler akacak, neler katkı olacak. Hepimizden şu an akan enerjiyle beraber alın, kabul edin. Bunu belirli aralıklarla yapabilirsiniz, bu videoyu dinleyebilirsiniz. Sabit bir zamanı yok. Bir kere yapmanız normalde yeter. Ama içinizden aktı, tekrar enerjiyi tazelemek istediniz. O zaman yapabilirsiniz canlar. Ne zaman ne şekilde isterseniz. Hiçbir şeyde sabit kalıp yok. Neye göre kime göre unutmayın. Tamamdır. Ba- yüklemeleri bazen gözüm açık yapıyorum, bazen gözüm kapalı yapıyorum, fark etmiyor. Videodan önce teta beyin dalgasına geçtim. Te- siz de bana şimdi onay verdiğinizde siz de teta'ya geçeceksiniz ve beraber bu yüklemeler muhteşem bir şekilde olacak. Buranın da bu alanın da güzel enerjisiyle beraber canlar. Hadi bakalım. Dilerseniz gözlerinizi kapatabilirsiniz ama bu da zorunlu değil. İsterseniz daha rahat odaklanmak için yapabilirsiniz. Ve başlayalım. Hadi bakalım. Önce evinizden başlayalım. Bir şey yüklemeden önce şöyle aktı enerji, bir alanınızı bir temizleyelim. Evinizdeki size hizmet etmeyen negatif enerjileri en iyi ve en yüce şekilde Yaradan'ın ışığına çekip çıkarıp gönderelim mi? Evet demeniz yeterli. Evinize Yaradan tarafından en iyi ve en yüce şekilde koruma kalkanı ister misiniz?
Evinize yuva olma hissini yükleyelim mi? Bunun nasıl hissedildiğini, evinizin yuva olduğunu, yuva olmasının nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu, bunu doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Evinizde sürekli oturduğunuz koltuğunuza ve sandalyenize, koltuklarınıza ve sandalyelerinize rahatlık hissi yüklenmesini ister misiniz? Bunun nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Evinize keyif yükleyelim mi? Keyif hissi yükleyelim mi, yüklensin mi? Ne demek bu? Evinizdeki duvarlara, evinizdeki alanlara, evinizdeki eşyalara, objelere keyifli olma hissi yüklensin mi? Evinize neşeli olma hissinin yüklenmesini ister misiniz? Evinize rahatlık yükler, yüklenmesini ister misiniz? Evinize konfor hissinin yüklenmesini ister misiniz? Bunların hepsi evet dediğiniz anda hepimize ortak alanda yükleniyor canlar. Dilerseniz daha sonra kas testiyle test edebilirsiniz bunların yüklenip yüklenmediğini. Devam. Şimdi takılarınıza gelelim. Yüzükleriniz, kolyeleriniz, küpeleriniz, hepsini aynı anda yüklemeler yapabiliriz. Bütün bu takılarınıza, bedeninizde, üzerinizde taşıdığınız takılara güven hissinin yüklenmesini ister misiniz? Huzur hissinin yüklenmesini ister misiniz bütün bu takılara? Neşeli olma hissinin yüklenmesini ister misiniz? Sevilme hissinin yüklenmesini ister misiniz? Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin bütün bu takılara, objelerinize yüklenmesini ister misiniz? Mutluluk hissinin yüklenmesini ister misiniz? Sakinlik hissinin yüklenmesini ister misiniz? En iyi ve en yüce şekilde. Teslimiyet hissinin yüklenmesini ister misiniz? En iyi, en yüce şekilde. Şimdi evinizdeki objelere gelelim. Objeleriniz var, süs eşyalarınız var, belki kristalleriniz var, taşlarınız var, tuzlarınız var, tuz lambalarınız var. Bu tip şeylerden bahsediyorum. Hangilerini şu an dilerseniz, düşünürseniz onlara akacak enerji. Hangi objelere yüklenmesini isterseniz, bütün bu objelere Yaradan'ın koşulsuz sevgisini yüklenmesini ister misiniz?
Bütün bu objelere korunma enerjisinin yüklenmesi, daha doğrusu alanınızın temizlenmesi enerjisinin yüklenmesini ister misiniz? Bütün bu objelere mutluluk hissinin yüklenmesini ister misiniz? Bütün bu objelere şükran hissinin yüklenmesini ister misiniz? Aynı şekilde üzerinizdeki o takılara da, şu an üzerinizde olması gerekmiyor, daha sonra da takabilirsiniz. Mutluluk hissinin yüklenmesini ister misiniz? Şükran hissinin yüklenmesini ister misiniz? Arabanıza konfor yüklenmesini ister misiniz? Arabanıza güven yüklenmesini ister misiniz? Üzerimize taşıdığımız kıyafetler de bizim için önemli. Her şeyin bir enerjisi var. Üzerinizdeki taşıdığınız kıyafetleri, giydiğiniz kıyafetlere, artık size hizmet etmeyen kıyafetlerdeki öfkeyi Yaradan'ın dışına çekip çıkarıp gönderelim mi? Üzerinizdeki kıyafetlerde, evinizde ve arabanızda artık size hizmet etmeyen öfke hissini Yaradan'ın dışına çekip çıkarıp gönderelim mi? Yine bütün bunlarda artık size hizmet etmeyen kırgınlık hissini Yaradan'ın dışına çekip çıkarıp gönderelim mi? Ki bunlar çok fazla enerjimizi emer. Yine bunlarda evinizde, arabanızda ve kıyafetlerdeki artık size hizmet etmeyen üzgünlük hissinin, üzüntünün, hüzünün Yaradan'ın dışına çekip çıkarıp göndermesi ister misiniz? Arabanıza Yaradan, Yaradan tarafından koruma kalkanı ister misiniz? Güvenli sürüşler yapmanın nasıl hissedildiğini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna layık olduğunuzu, buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Kıyafetlerinize en iyi ve en yüce şekilde mutluluk hissini yüklenmesini ister misiniz? Üzerinizde taşıyacağınız objelerinize en iyi ve en yüce şekilde alanınızın temizlenmesi, yani korunma enerjisi ama korunmayı ben alanın temizlemesi olarak kullanıyorum. Bu hissin yüklenmesini ister misiniz? Otomatik olarak onlar alanınızı temizlesinler. Harikasınız. O zaman izin verin bütün bu hisler, bütün bu objelere, evinize, alanınıza, objelerinize, takılarınıza, arabanıza, her yere en iyi ve en yüce şekilde yüklensin. Alın, kabul edin.
Oldu, oldu, oldu. Teşekkür ederiz. Herkese katkı olsun canlar. Muhteşem bir enerjiydi. Hissettiniz zaten bu enerjiyi. Dediğim gibi esneme, gözyaşı gelebilir. Bunların hepsi dönüşüm çözülümdür. Beyin dalgalarının yavaşlamasıdır. Thetahealing mucizevi bir tekniktir. Her şeyle ama her şeyle, dağla, taşla, toprakla, bitkilerle, ruhlarla aklınıza ne geliyorsa ve kendimizle ve kaynakla ve yaradanla bağlantıya geçmemizi en iyi ve en yüce şekilde sağlayan yöntemlerden biridir. Katkı olsun, mucizeler aksın.